Evet dostlar, intromuz. Intro efsane olmuş ama ya. Bayağı beğendim. Gayet güzel, baksanıza. Arkada müzik çalmıyor tabii ki de. <laughs> Geçsek mi ama? İzleyelim ya. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Vay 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 vay. Şöyle efsanelere bayılıyorum ya. Kurban olurum. Ama egzoz yakışmadı ya. Hadi bitir dostum. Bir sesini dinleyelim bakalım. Vay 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 vay. Canavar canavar yerinde duramıyor duramıyor. Baksana şunun güzelliğine. Üf, üf, üf. Ateşleme sistemine bakar mısın? üç, dört, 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 sekiz. <laughs> Tabii hoşuna gider. Ya. Ey yavrum ey. Hadi bakalım biz de öyle araçlar yapabilecek miyiz? Dostlar daha önce profil oluşturdum ama bu kayıtlarda sıkıntı oldu, sesimde sıkıntı oldu. Ee, çoğu şeyde sıkıntı oldu. Dolayısıyla yeniden kayıt açıyorum ve sıfırdan başlıyoruz. Dostlar şimdi ee, bu oyunu uzun zamandır takip ediyorum ama hani hiç oynamamıştım. Ee, Steam'den alıp oynamak nasip olmadı, biraz pahalı bir, yani ortalama bir fiyatı var ama e, açıkçası indirim bekliyordum. İndirim geldi. Çok uzun bir süre geçti ama olsun, gene de indirim geldi ve indirimi e, yakaladık ve oyunumuzu satın aldık. Buraları çok fazla okumayacağım. Öğretici olarak gösteriyor bize. Ben tamam diyorum. Telefonumuz çalacak. Telefonumuzu açacağız. Mesela çünkü bir, birkaç tur attım çünkü ses kayıtlarında sıkıntı oldu. Bir iki el oynadım yani. Bir ya da iki araba yapmışlığım var yani. Neyse. Trigger'ın yenilenmesini istiyormuş müşterimiz. İşe al diyoruz. Ondan sonra cığıma. Hemen e, aracımıza gelelim. Trigger'e değişeceğiz. Şuradan bakalım. Şöyle hatta size anlatayım. Şöyle sol ok tuşuyla bastığım zaman böyle görünüyor. Bir kez daha motora bir kere tıklıyorum. Böyle görünüyor. Parça, yani bozuk parçaları gösteriyor. Bakın şu bozulmuş, bozulmuş ama bizden şimdi sadece kayışın değişmesini istiyor. İnceleme moduna bastığımız zaman parça tanısı burada anlattığı gibi. Şuradan şunları değiştirmemizi istiyor. E S C'ye basıyorum. O'ya basıyorum. Ha, üç parça değiştirmemizi istiyormuş. Devir daim pompası, kayış gergisi, trigger kayış. Tamam, şimdi gelelim sökme moduna. bire basıyorum. Hatta şu an bir değil zaten. Önce tabii ki de e, motor koruma kapağını çıkaracağız. Ondan önce tabii de bobinleri vesaire bujileri çıkarmamız gerekiyor. Şöyle yaklaşalım birazcık. Bujimizi sökelim.
Bunu sökelim. Bujimizi sökelim. Şunu sökelim. Şunu sökelim. Buji koruma kapağını sökelim. Hiç bujileri sökmeden koruma kapağını çıkarabiliyoruz. Doğru. Olsun, sökmüş olduk. İki tanesi kaldı zaten. Kapağımızı söktük. Şöyle e, geldiğimiz zaman biraz geri geleyim. Şöyle biraz aşağı ineyim. Burada bayağı bir iş geldi. İlk önce şunu söküyoruz. üç tane bekleyen işimiz var. Şu kayışımızı alamadık. İlk önce şu kayış almamız lazım. Tamam. Şu zımbırtıyı değil kayış sökelim. Tamam. Sonra pompayı sökelim. Tamam. Bir de ne vardı? Şu mu vardı? Yok, başka bir şey yoktu galiba. Bakalım. bir, iki, bir, iki. İki parça var diyor ama üç parça değil mi? Trigger kayışı. Kayış gergisi, devir daim pompası. Trigger kayışı. Kayış gergisi, devir daim pompası. Hidrolik pompası. Kıskasnak. Şarj dinamosu. İnceleme modundan bakalım. Değişimiz gereken ne var? Şuradan bakalım. E başka bir şey gözükmüyor ki. Ha şurada pardon. Trigger kayışı var. Biz unuttuk. Şöyle bir şunu çıkıyorken şunları çıkarmamız lazım. Tamam. Ben de arıyorum ya. Orada iki tane kayış gördük diye. Trigger kayışını orada olarak yani öyle algıladık. Yani halbuki trigger kayışı orada değil. Hemen şuradan trigger'ı sökelim. Tabi bu set olarak satılıyor biliyorsunuz o üçü. Hop geldik. Kayış kayışımızı sökelim. Tamam, şimdi trigger kayışı, e, kayış, kayış gergisi ve devir daim pompası satın alacağız. Trigger yazalım şuraya. Şimdi trigger kayışı diyor ama hangisini alacağız? Şu galiba. B sekiz E dört S O A değil. Evet. Kayış gergisi ve devir daim pompası. Şunu alalım bir. Kayış yazalım. Kayış gergisi başka var mı? Yok, tamam. Kayış gergisi devir daim. Devir daim. Devir daim pompası hangisi? Ee, şu şekilde olacak. Yani şu. Ürünleri satın aldık kendi bütçemizden. Bütçemizden satın aldığımız ürünleri takacağız şimdi. Ee, şu an sökme modunda olduğum için ikiye basarak takma moduna geçiyorum dostlar. Parça takma modu söylüyor zaten. Oyunu söylüyor zaten. Sağ tıklıyorum, basılı tutuyorum ve gösterdiği gibi tıklıyorum, sol tıkla hemen kapatıyorum.
Şöyle yine sol tık. Yani sağ tık sol tık, sol tık kullanıyoruz. Tamam. Şimdi şöyle yakınlaşalım birazcık. Kasnağımızı takalım. Vidamızı sıkalım. Taşıyıcı makaramızı takalım. Vidasını sıkalım. Birden pompamızı takalım. Vidalarını sıkalım. İki vida mı? İki vida varmış. Tamam, şimdi kıvrık kayışımızı takalım. Kayış gergimizi yerleştirelim. Vidalarını sıkalım. Alt tarafa kıvrık kayışını takalım. Vida bir tane vida plan yok. Üç parçayı da değiştik. Klan parçamız var. Şundan satılacak. Tamam, motor kaputu kalmış. I'ye basıyorum. Inventory, e, envanterimi açıyorum. Inventory başka bir oyundan kalma. Şöyle. Biraz sanki e, şu e, hizalamaları, klavye hizalamalarını ayarlayamıyorum gibi hissettim kendimi. Uzun zamanla alışacağız. Şimdi motor koruma kapağını taktık mı vidalarımızı sıktık. Bujilerimize ateşleri verelim. Kabloyu bağlayalım. Elektrik kablosunu. Tamam. Kontak bobini. Kontak bobinimizi bağladık. Başka bir şeyimiz kalmadı. Kaputumuzu kapattık. O harfi basıyoruz. Ve iş bitiyor diyoruz. Gördüğünüz gibi dört yüz yirmi dokuz dolar kazandık. Şimdi telefonumuz çalmıştı. Bozuk yönlendirme diyor. İşi al diyelim. Bakalım neymiş bozuk yönlendirme olayı. Büyük ihtimalle ön tarafta olan bir durum diye düşünüyorum. Şöyle haşa H'ye bastım. Haşa bastım. Şöyle bakın, şurada bir iki tane bir zımbırtı var. Onlar büyük ihtimalle. Her neyse, ben şunu bir e, sol taşıyıcıya alayım. M'ye bastım. Sol taşıyıcıya aldım bu arada. Bu arada şunu H moduyla kapatayım. Diğer işte alalım dostlar. Bu işte alalım. Ona bakmadık. Neymiş o işin sıkıntısı? Hı, bakalım o işte ne, ne yapmamız gerekiyor. Devirden noktası. Kayış gergisi, trigger kayış. Tamam, yine burada bunu halledebiliriz. Yine inceleme moduna geliyorum. Gördüğünüz gibi şu ikisi artı trigger. Şimdi sökme moduna geldim. İlk önce şu kontak bobinlerini sökeceğim. Bujileri sökmeme gerek yok.
Şuradan bu arada telefonuma sonra bir iş daha geldi. Maşallah işler bayağı yoğun. Dostlar çok uzun tutmayacağım videoları. on beş ila yirmi dakika aralığında olacak. Belki de on dakika da yapabilirim, bilmiyorum. Bakalım, hatta şu an bakayım kaç dakika olmuş video. Ee, şayet on beş dakikayı geldiysek ya da on dakikaysak şu aracı bitirip bu bölümü sonlandıralım. Hemen bir kontrol ediyorum. Henüz on dakikamız olmuş. on dakika olmuş. Çok güzel. Ee, şu aracımızı bitirelim. Daha sonra on beş dakikaya yaklaşırız zaten bu arada bitirdikten sonra. Şunu sökeceğiz. on beş dakikadan sonra e, oyun, bu bölümümüzü sonlandırırız. Aklımda başka bir şey var. O yüzden odaklanamadım. Kusura bakmayın dostlar. Pardon, pardon, çok pardon. Hemen bu arada e, sokağa çıkma yasağı geldi. Bir yandan onu düşünüyorum. Gerçi e, hafta sonuna denk geliyor. Zaten hafta sonları evdeyim. Şöyle triggerimizi çıkaralım. Bakalım bakalım ne lazım bize şimdi. Biz şimdi dört parça ve yok, bir önceki oyundan kalma. O yüzden bunları satalım. Şunu sat. Ha bak, elinde trig olan trigger'ı takabilirim. Tamam, şimdi oldu. Bunların durumları iyi değil ama şunlar, önce şu üçünü alayım, satın alayım da. Ben şey olmasın, satayım gerçi bunları. Adamlar zaten ürünleri, yani çıkardığınız parçaları almıyor. Neymiş? Kayış gergisi. Devir daim pompası, trigger kayışı. Şimdi devir daim pompası aynı mı? Aynı. Tamam. Şundan alalım bir tane altmış dolar. Trigger alalım bir tane. Şuradaydı. Ondan sonra ee, bir de ne vardı? Kayış gergisi vardı. Bir de kayış gergisi alalım. Kayış yazıyorum. Şundan. Kayış gergisini de aldım. Şu ürünleri satabilirim. Sat. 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 Ürünlerim burada. Hemen takalım aracımıza. Şöyle geliyorum. İkiye basıyorum ve önce trigger kayışımı takıyorum. Daha sonra motor bloğumu kapatıyorum. Ondan sonra da sıkıyorum. Neymiş motor bloğu dedim ama ha. Trigger kay-, kayışı muhafaza paymış dostlar. Sökme takma. Tamam. Pardon. Takma moduna gelelim şimdi. Şimdi takalım bir.
Trigger, trigger kayışı muhafaza kapı. Bilginiz olsun. Şimdi crank mili vidasını takalım. <clears throat> Devir daim pompası. Hemen vidasını yerleştirelim. Sıfır. Taşıyıcı makara. Hemen onun da vidasını yerleştirelim. Daha sonra kıvrık kayışımızı takalım. Peşine kıvrık kayışı ikinciyi takalım. Kayış gergisini takalım. Vidasını sıkalım. Buradaki şimdi, şimdi motor bloğunu kapatacağız. Motor koruma kapağı fark etmez. Önemli olan telaffuz. Yani çok fazla bunu kapak veya blok demenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Herkes bunun kapak olabileceğini bilir zaten. Ben çok takılmıyorum ayrıntılara. Böyle e, aklıma geldiğince nasıl estiyse öyle konuşmaya çalışıyorum. Tamamen doğaçlama. Yani öyle ekstra bir hazırlık vesaire yok. Evet, aracımızı monte ettik. Şöyle hepsi diyelim. Hiçbir ürün kalmadı elimizde. Kaputumuzu kapatalım. Bir bakalım. Evet. Harcadığımız para iki yüz on beş dolar. E kazanılan para nasıl dört yüz yirmi dokuz dolar oluyor? iki yüz on beş dolar harcadık ama biz. Neyse. Belki e, ürünün parasını bir daha veriyordur bize belki. Tam bilmiyorum orayı. Ama bonus aldık ve işçilik aldık. Şuna da bakayım dostlar. E, hemen bakayım oyunumuz kaç dakika olmuş? on beş dakikayı yakaladıysak oyunu sonlandırayım. Yakalamadıysak devam ederim. Dostlar on beş dakikayı yakalamışız. Ortalama on dört dakika on saniye yirmi saniye olmuş. Bu bölümü sonlandıralım. Bir sonraki bölümde hızlıca devam edelim. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.